Evet, Çift Geyik Karaca C E O'su Cihat Özbekli şu anda ilk konuğumuz olarak Skype hattında. Cihat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey. İyi akşamlar. Tüm izleyenlere de iyi akşamlar dilerim.
Çok teşekkür. Sağ olun, eksik olmayın. Çok teşekkürler. Ee, iyisiniz değil mi? Yani hem sağlık sıhhat açısından hem de iş verimi bakımından bir sıkıntı yaşadığınızı duymadık şu ana kadar. Ee, sektörü bize harika.
Çok şükür her şey yolunda.
O zaman şöyle geriye doğru giderek bir yıl pandemiyi anlatmanızı rica ediyorum. Şu kapanma döneminde nasıl bir üretim süreci geçirdiniz? Sonra da yurt dışı pazarlar, ihracat ve benzeri bütün her şeyi konuşacağız. Buyurunuz.
Estağfurullah. Tabii e, Çift Geyik Karaca olarak e, temsil ettiğimiz öncelikli sektör perakende biliyorsunuz.
Tabii.
E, dolayısıyla pandeminin e, çok ciddi etkilediği sektörlerden birisi. E, yani tıpkı turizm gibi, tıpkı ulaşım gibi e, perakende de müşteriyle yüz yüze göz göze, özellikle offline tarafta e, olduğumuz e, noktada son bir buçuk yıldır çok büyük acı çekiyoruz. E, yani bu işte çok geriye gidersek önce bir kapanmalar, ondan sonra e, kısa süreceğini zannettiğimiz bir pandemi dönemine giriş. Ardından tabii e, hiçbirimizin beklemediği kadar uzun süren, dolayısıyla da e, yedek akçeleri yavaş yavaş tükettiğimiz, e, sonra biraz daha kendimize gelirken yeniden e, o piklerle yeniden tam kapanma süreçlerini yaşadığımız çok zorlu bir süreci geride bıraktık. İnşallah geride bıraktık diyorum ve inşallah öyle olmuştur. E, bütün dünya gibi biz de yani perakende, perakende yöneticileri, sektör temsilcileri ilk kez tecrübe ettiğimiz, inşallah bir daha kullanmak zorunda kalmayacağımız bir tecrübeyi de hep birlikte yaşamış olduk. E, yani açıkçası e, biz bu noktada e, şu andan itibaren işlerin yoluna girmesini ve bir daha işte tam kapanma gibi ya da e, en azından vakaların artışıyla psikolojik yeniden bazı duraklamalar gibi bir sürecin olmamasını e, diliyoruz. Yani bundan evvel ne olduysa oldu, artık e, onların geri gelmesi çok mümkün değil. E, ama yara sarmak için e, zamana ihtiyacı var sektörün. İyi haber olarak şunu söylemek lazım. E, son iki üç günlük istatistiği paylaşmış olayım. E, bizim sivil toplum derneklerimiz de paylaşıyor aynı bilgiyi ama e, gerek A V M tarafı gerek B M D tarafı bir Haziran'dan beri yani bu tam kapanmanın e, bittiği e, ve ondan sonra da işte son kısıtlamaların kalktığı e, dönemden beri son üç dört gündür çok ciddi bir hareketlilik söz konusu. E, sanıyorum e, çok uzun zamandır sabreden, bekleyen e, ve işte hem sosyalleşmek hem alışveriş hem de ihtiyaçlarını karşılamak isteyen tüketici şu anda çok yoğun bir şekilde dışarıda. E, tabii yani şu notu da düşmek lazım. E, çok dikkatli olmaya devam etmek zorundayız. E, bir daha böyle bir süreci yaşamamak için E, bunu yani biz evet güzel, mutluyuz. Şu anda e, hareket çok e, önemli cirolar çıkıyor ama e, bir taraftan da bunu dengeli götürmek lazım. E, toplum adına çok dikkatli olmak lazım. Sonrasında e, böyle bir şeyi bir daha kaldıramaz sektör. Bunu ifade etmek istiyorum Ali Bey.
Evet. Şimdi pandemi süresince biliyorsunuz insanlar e, evdeydi, kapalıydı. Yani en e, havadar yerimiz e, teraslar ve balkonlardı. Elbette terası ve balkonu olanlar için söylüyorum. Bundan yoksun olanlar da var bu arada. E, işte bir eşofman, bir, bir terlik e, bütün ihtiyacımızı karşılıyordu. Yani e, çalışmayanlar için söylüyorum. Şimdi e, tüketimin, yani ertelenmiş o tüketimin canlandığı bir sürece e, şahitlik ediyoruz. Siz de biraz önce söylediniz, çok doğru. Acaba hangi ürünler daha çok revaçta, yani hangi ürünleri yetiştirmekte zorlanacaksınız ya da hangi ürünlerin stoklarını çok kısa sürede tüketeceksiniz?
Şu, çok güzel bir soru. Ben ifade etmeye çalışayım elimden geldiğince. Ee, şimdi bu pandemi döneminde e, takip ettiğimiz kadarıyla tüketici genel olarak bizim ev kıyafeti dediğimiz daha rahat, daha casual, e, sizin de bahsettiğiniz gibi eşofman, e, sweat, pijama, e, bu konu, bu, bu ürünlerle çok vakit geçirdi. Dolayısıyla bunun bir reaksiyonu olacak tabii. E, an itibariyle bu şu anda tersine dönmüş durumda. Yani insanlar yine biraz daha şık, elegant, bir miktar daha e, sosyalleşmeye uygun, e, yani insan doğası, yani dışarıda sosyalleşmese bile çok uzun zamandır kendini yenilemeyen, gardırobunu yenilemeyen e, bir tüketiciyle karşı karşıyayız. E, şu anda bizim e, ilk bir hafta on günlük izlenimimiz e, gerçek manada e, katma değerli, daha yani basic'ten ve casual'dan biraz daha uzak ürünlere ciddi talep var. E, tabii biliyorsunuz, yani ben buradan da e, hatırlatmak isterim. Biz e, Karaca olarak hem e, perakende altmışa yakın ürün grubuyla servis veriyoruz, hem de tişört ve triko tarafında, örme tarafında da kendi üretimimiz var.
Evet.
E, dolayısıyla e, tişört kısmı mesela şu an çok dikkat çekici e, noktada ilerliyor. E, ben bunu e, şu, şu yani perakende e, pandemi yavaş yavaş bitmeye başlarken ifade etmiştim. Mesela kışın şöyle bir istatistik geldi. E, triko satışları çok azaldı. Bunun yerine sweat satışları arttı.
Evet.
E, bunu bazıları şöyle yorumladılar. Yani moda değişiyor mu? Artık bundan sonra sweat'e mi geçeceğiz? Aslında öyle değildi. Yani insanlar evde doğal olarak e, triko giyemezlerdi.
Tabii.
E, örme kıyafetlere yöneleceklerdi. Ama şimdi e, yeni baştan e, insanların dışarıda olma arzusuyla beraber e, bunun değiştiğini görüyoruz. Ama klasik taraf Ali Bey e, biraz daha zaman alacak. Yani birdenbire olmayacak sanıyorum bu. Yani işte takım elbiseler, bir miktar daha o resmi kıyafetler falan konusu e, yine dünyanın belirleyeceği bir e, moda dengesiyle yön alacaktır muhakkak ama şu an ciddi anlamda e, o eşofmandan, pijamadan kurtulmaya çalışan bir tüketicinin olduğunu söyleyebilirim.
Evet. Şimdi siz tabii e, Karaca olarak e, Triko'da e, önemli oyunculardan bir tanesiniz. Sektörün en büyük oyuncularından birisiniz.
Biz e, Türkiye olarak zaten o konuda da çok iddialıyız. Yani örme, triko konusunda gerçekten e, pek çok ülkeden e, iyi durumdayız ve yüksek montanlı üretimler yapabiliyoruz.
Evet.
Bu dönemde tedarik konusunda, yani hem iplik tedariği, işte boyama tedariği, e, sevkiyat tedariği, yani lojistikten bahsediyorum. Ne gibi problemler yaşadık? Bunları şu anda atlatabilmiş durumda mıyız? Çünkü bir navlun ve konteyner sorunu var hala. Bütün dünyayı pençesine almış durumda. Bu e, durumdan istisna olarak bir Çin kendisini ayakta tutabiliyor. Çünkü Çin bütün önlemlerini almış durumda. Ama Avrupa ve Latin Amerika özellikle, bu, bu arada Türkiye tabii, e, son derece güç koşullarda e, nakliye işlemlerini gerçekleştiriyor. Hem yüksek maliyetlerle hem de bulamadığı için e, çok daha yüksek maliyetleri ödemeye hazır olarak.
Haklısınız. E, tabii bu konuda bize özel, e, biz bu mağduriyeti yaşamadık. Ağırlıklı e, iplik, yani bizim üretimimiz e, katma değerli ürünler ürettiğimiz için hem kendimize hem de e, private label Avrupa'daki birçok markaya üretim yapıyoruz. E, ve ürünlerimiz de katma değerli ürünler. Yani en doğru tabirle harcı alem triko üretmiyoruz biz.
Evet.
E, o noktada da yün ya da yün karışımlı, yün akrilik karışımlı ham maddeleri ağırlıklı kullanıyoruz. E, bunun için de ithalatını yaptığımız en ağırlıklı ülkeler İtalya ve Bulgaristan. E, İtalya ve Bulgaristan e, pandeminin en başında, yani iki bin yirminin Mart'ında e, bir buçuk iki ay kadar bu söylediğiniz sorunu yaşadık ama sonrasında biz tedarik adına bir sorun yaşamadık. E, bunun önemli sebeplerinden birisi de tabii Avrupa'daki pandemi kriziydi. Yani İtalyanlar keşke hayat başlasa da size iplik üretsek dediler aylarca. Dolayısıyla bir e, arz sıkıntısı yoktu. E, taleple ilgili bütün dünyada olduğu gibi bizim müşterilerimizde de olduğu gibi taleple ilgili daralma problemdi. E, ancak şu anda e, yani bu sorunuzla bağlantılı olarak ihracat tarafına da ben atlamış olayım müsaade ederseniz.
Lütfen, tabii.
E, Avrupa, Avrupa'nın da e, bu yani aslında pandemi resesyonu diyelim bunun adına, e, o noktada e, bizden iki buçuk üç ay evvel sıyrılmaya başladığını gözlemledik. E, özellikle e, Almanya, İngiltere, Fransa gibi ülkelerde e, talepler ve taleplerin sinyalleri yaklaşık iki buçuk üç ay önce ciddi artmaya başladı. Hatırlarsınız Ali Bey, e, pandeminin başlarında yani bu tür programlarda sizinle de tüm diğer arkadaşlarla da şuna benzer şeyler konuştuk. E, bu virüsün Çin'den çıkması, Avrupa'nın Çin'e karşı bakış açısı, ya bunlar psikolojik olarak dünyada nasıl şekil aldı bilmem ama doğrusu şu, o dönemlerde Türkiye'ye çok ciddi numuneler kaydırılmıştı.
Evet.
E, yani belki bundan sonraki dönemde buna mecbur kalacaklarını düşünerek Avrupalı e, inanılmaz koleksiyon numuneleri kaydırdı Türkiye'ye. E, ama rakamlarla da ifade edebilirim. Yani geçtiğimiz seneye oranla e, yüzde yetmişlere yakın bir e, model ve adet artışı söz konusu Türkiye'deki e, bizim tarafımız için söylüyorum, triko talebine. E, bu çok önemli ve güzel bir sinyal, olumlu bir sinyal. E, o taraftaki hareketlilik de başladıkça şu anda çok ciddi yüklemeler yapıyoruz. Yani siparişlerimiz aşağı yukarı Eylül-Ekim ayına kadar kapalıyız.
E, yani fabrikalarımız dolu, onu söylemeye çalışıyorum. E, ve oradaki talep arttıkça sanıyorum e, en azından bir kere müşteriyi daha fazla memnun etme şansını ele geçirdik. E, bu yani Çin'e bundan sonra nasıl bakar Avrupalı, gerçekten tercih eder mi etmez mi bizim konumuz değil ama e, biz müşterilere e, kendimizi daha rahat anlatacak bu fırsatı ele geçirdik. Bunu kullanmak lazım. Tüm sektörler için kullanmak lazım. E, buradan bizi dinleyen bütün sektör temsilcilerine söylüyorum. Şu anda önemli bir hareket var ve Türkiye gerçekten tercih edilen bir ülke.
Evet. Cihat Bey, şimdi e, örmede, trikoda e, trendleri e, nasıl belirliyor dünya? Yani şirketler mi belirliyor, e, tasarımcılar mı belirliyor, tüketici mi belirliyor? Hani e, renk, desen, dokuma ve benzeri e, bütün ayrıntılardan e, yola çıkarak soruyorum. Ve bu trendleri belirlemede biz acaba Türkiye olarak, yani güçlü bir oyuncu olarak ne kadar varız? Trendleri belirleme konusunda da aynı zamanda etkili miyiz? Yoksa sadece biz pazarda iyi satıcıyız, iyi tedarikçiyiz ama trendleri belirleme işi bize kalmıyor diyebiliyor muyuz? Ya da öyle bir durumda mıyız?
Teşekkür ederim, harikasınız. Şimdi e, sadece triko tarafında değil, aslında trend, yani trendsetter olma konusunda e, ben şunu iddia edebilirim. Yani biz e, doğru anlamda hala dünyanın çok değerli üreticilerinden birisiyiz. Ancak kural koyucu ya da trend koyucu olma noktasında henüz o kadar ilerlediğimizi söyleyemem. Tabii bu e, bizim tasarım gücümüzün olmadığından kaynaklanmıyor. Bu e, dünyada çok büyük bir güç, çok büyük bir ekonomi.
Tabii.
E, yani e, ülkemizde bizim gibi e, çok değerli markaların çok kıymetli tasarımcıları var. E, kendi işimizi kendimiz yapıyoruz, kendi ürünlerimizi kendimiz tasarlıyoruz, kopya çekmiyoruz, imitasyonumuz yok. Bir yerlerden bir şey e, doğru tabirle aşırmıyoruz ama e, maalesef o trendsetter olma konusunda özellikle işte bildiğiniz gibi bundan on beş yıl, yirmi yıl öncesine kadar Fransa'nın, sonrasında İtalya'nın e, çok ciddi bir gücü var. Bu, bu ayağıyla böyle cevaplayabilirim. Diğer taraftan e, yine katkı olsun diye dünya e, son birkaç yıldır aslında bir miktar daha e, basicleşiyor. Yani doğru tabirle e, çok iddialı uluslararası markalar dışında e, genel anlamda çok daha ticari, çok daha kolay satılan hem renkler anlamında hem iplikler anlamında e, çok basicleşiyor.
Evet.
E, o anlamda da yani işte e, en kolay anlatımıyla siyahların, lacivertlerin, fümelerin e, çok daha kabul gördüğü, çok daha ticari olduğu, hızlı yürüdüğü bir dönemden geçiyoruz. Ama bu sorunuzu e, şununla finallemek isterim. E, biz son zamanlarda Türkiye'deki markalar olarak yurt dışında e, mağazalaşma sürecinde önemli adımlar atıyoruz. E, ama sanıyorum sizin sorunuzun e, olumlu yöne dönüşmesi için yurt dışında mağazalaşmak değil, yurt dışında markalaşmak meselesini hep birlikte çözümlememiz lazım.
Aynen. Tabii.
Yurt dışında markalaşma konusu e, belki yani buna benzer e, sekiz on programa yayılabilecek kadar geniş bir konu.
Evet.
E, çünkü yani çok altyapısı lazım, çok nefes lazım, devlet teşviği lazım.
Tabii.
E, yani teşvikten kastım kimse yanlış anlamasın, para değil. Yani işte Çin'in, Kore'nin kendi markalarına yaptığı gibi o ülkelerde domine olabilecek süreyi markalara tanımak gibi o rule setter olmak, trend setter olma işi ancak bu sağlandıktan sonra gerçekleşebilir.
Değil, evet.
Bunu söyleyebilirim.
Peki, harika. Çok teşekkürler. Çift Geyik Karaca C E O'su Cihat Özbekli ile örme ve triko sektörünü konuştuk. Şimdi bir kısa ara vereceğiz. Ayakkabı sektörüne bakacağız.